Merhabalar arkadaşlar, bugün tekrar karşınızdayım. Bir Age of Empires 4 oyunu daha sizinle paylaşacağım. Karşımızda Plat 3 seviyesinde bir rakip vardı arkadaşlar, Dean adında. Bu arkadaşla karşı karşıya geldik. Biz Çinleri seçtik. Karşımızda ise Lancaster Hanedanı ile oynadı. Neler yapılabilir? Bununla alakalı oyun analizini sizinle paylaşacağım. Daha önce oynamış olduğum bir oyun. Çinliler olarak temelde yine geyik toplamak üzerine bir başlangıç stratejisi belirleyeceğiz. Ama oyunun akışına göre bu değişebilir. Tekrardan bu hususta size neler yaptığımı göstermek istiyorum. İlk etapta işçileri yine oduna gönderdim. Koyunlarımı buraya göndermekten vazgeçtim. Değirmeni ilk önce şuraya atma fikri geldi ama karşı cephede düşman olacağından daha güvenli, daha safe bir yere buraya gönderme kararı aldım. Değirmenimizi bir fabrika gibi çalıştıracağız. Vergi toplayarak buradan çok ciddi derecede altın elde etmeyi hedefleyeceğiz arkadaşlar. Köyümü yine safe olan buraya, ana town center'ım hemen yanına yapıyorum. Çünkü Lancaster Hanedanı erkenden zırhlı birimler oluşturarak, zırhlı silahşörler oluşturarak sizi darlayabilir, binalarınızı da yıkabilir arkadaşlar. Dikkatli olmanız gerekiyor. Hemen 3 6. gerisi yiyeceğe gidecek şekilde burada koyun eti toplayarak çağ atlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bir yandan da öncüyle koyunlarımızı toplayıp haritamızı açacağız.
明白。
Evet. Hızlandırıyorum bu kısmı. Evet, düşman erken mızrakçı basarak, bir sürpriz yaparak üzerimize geldi. Maden kampımıza saldırı düzenliyor. Evet, gördüğünüz gibi mızrakçı rush yapıyor bana. Büyük hata. Gerçekten büyük hata. İkinci çağ İmparatorluk Sarayı ile geçecekken bu rush karşısında Güneş Barbakanı ile geçme kararı aldım. Çünkü buradaki altın benim için çok önemli. Bu altını toplamam gerekiyor arkadaşlar. Planımı yapabilmem için, uygulayabilmem için. Gördüğünüz gibi buradaki bütün mızrakçılarını etkisiz hale getirdim. Güneş Barbakanı'nı yaptım. Artık normal oyunumuza devam edeceğiz. Düşman çok ama çok geride kaldı. Büyük bir kumar ve büyük bir hata yaptı arkadaşlar. Yani Çin varken karşı tarafa bu kadar cüretkar bir şekilde ilk çağda mızrakçı basarak göndermek büyük bir hataydı. Biz de bunu avantaj olarak kullanmak isteyeceğiz. 18 nüfusumuz var. Rakibin 19 nüfusu var. Kral Manastırı'yla ikinci çağa geçiyor arkadaşlar.
很高兴。
Evet, geyiklerin olduğu kısımları buluyoruz. Birazdan bu geyikleri çekmeye başlayacağız.
是的，您好。
Evet arkadaşlar, burada bir karar aldım.
准备干活。
Düşmanın bana rushlayarak 5-6 tane kaybetmiş olduğum mızrakçıdan dolayı hemen ikinci simgemi yapma kararı aldım.
您需 要什么？
Zaten düşman geriye düşmüştü. Bu İmparatorluk Akademisi'ne yapıp vergi memurları oluşturmak istedim arkadaşlar.
是的，您好。
Stratejimi bu yönde kaydırdım. Hemen şuraya İmparatorluk Akademimi yapıyorum. Çin ırkına, ulusuna özel çağ atlarken yapmış olduğunuz simgeleri daha sonra yapmamış olduğunuz simgeleri düzeltiyorum. Daha sonra da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu simgelerin bonuslarından ve faydalarından yararlanabilmek için. Öncümde düşmanı kolaçan ediyorum. Ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Evet. Lancaster Lord'u üretmiş. Her an yeni bir rush hamlesi gelebilir çünkü bu düşmandan. O da ekonomisini toparlamaya çalışıyor. Oduncularımın yanına hemen bir köy inşa ediyorum. Olası bir rush saldırı karşısında, baskı karşısında işçilerimi kaçırabilmek adına ve nüfusu ciddi anlamda artırıyor bu köyler arkadaşlar.
那很高兴。
40 nüfusu arttırma özelliğine sahip.
干得漂亮！
Normal eve göre daha pahalı ama daha çok nüfus idame ettirebiliyor.
有工作。
Hızlandırıyorum. Evet, bir sunucu modu diyelim arkadaşlar burada artık. Düşman 3. çağ Kralın Üniversitesi ile geçip hızlı bir 3 yapmaya çalışıyor. Biz de kışlalar, ahırlar yaparak, okçu binaları yaparak, hatta asker de basarak yani rush gelebileceğinden önlem alıyoruz.
继 续就是
Burada önemli olan düşmanı kolaçan edip ne yaptığını anlamak arkadaşlar, ona göre oynamak. Yani istihbarat sağlamak çok ama çok mühim oluyor. Öncümü kestirmedim ve kaçtım.
干得漂亮！
Evet, hızlandırıyorum.
What need a fail?
Evet, surlar çekerek savunmamı da sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Bir yandan da arkadaşlar profesyonel oyuncu araştırmamı da yapıyorum. Bu geyikleri çekmek istiyorum. Biraz geç kaldık düşmandan dolayı, rushladığından dolayı ama o da geç kaldığı için herhangi bir problem teşkil etmiyor.
Swinker be made.
İkinci çağdayız hala. Bizim de 3'e bir an evvel atlamamız gerekiyor.
Bu kısmı hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öncülerle geyik çekmeye başladım. Bakın burada yeterli yiyecek olmadığı için işçilerimiz boşa düşmeye başladı. Onları bir an evvel oduncuya ve diğer madenlere sevk etmemiz gerekiyor.
休要整我，俺很高兴。
Veyahut da böyle minik tarlalar kurarak boşa düşmemelerini sağlamaya çalışıyorum. İmparatorluk Sarayı ile 3. çağa geçiyorum. Bu simgenin özelliği kısa süreliğine İmparatorluk casusları özelliğiyle 15 saniyelik düşmanların bütün işçilerin konumunu bana görüş olarak açıyor arkadaşlar.
欢迎你建造，建筑远景。
Çok önemli. Şimdi tekrardan hızlandırıyorum. Biz geyik çekmeye devam ediyoruz. Bir yandan da asker binalarımızı yapıyoruz.
这是我努力的。
Bakın kullanmışım bir kere. Bu arada düşman içeriye hoplar askeri atlarıyla akın düzenlemeye başladı. Bu arada İmparatorluk Sarayı devasa bir görüş veriyor arkadaşlar. İnanılmaz, görüyorsunuz bu alanı. Görüşünü kaplıyor. Şu düşman beni görmezken ben bunun manevrasını, hareketini gördüm ve hemen askerimi sevk ettim. Bu binanın böylece çok önemli bir özelliği de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok müthiş bir görüş sağlıyor. Evet, düşman merkezden saldırmaya karar verdi. Biz ne yapıyoruz orada bakalım. Evet. Biz 89 nüfus, düşman 82 nüfus. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan atlarımla burada taşçı işçileri olduğunu fark ettim. İmparatorluk Sarayı'ndaki casusları kullanarak görüş açtım. Bir bir kesmeye başlıyorum arkadaşlar. Hemen ikinci hedefim. Şurada değirmeni olduğunun farkına varmıştım. Özelliği kullandığım için. O da fark etti burada oraya doğru ona gelebileceğimi ve kaçırıyor işçilerini arkadaşlar. Bakın sur çekmeye çalışıyor. İyice kapanmaya başladı. Biz de düşman base'inde at koşturuyoruz. Evet arkadaşlar, düşman kutsal mekanları bir bir ele geçirmeye başlıyor. Merkezdeki kutsal mekanı ele geçirdi. Biz bu arada öncülerimizle buradaki geyikleri çekiyoruz.
扬鞭。
Evet, bakalım. Düşman buradaki askerlerimizi, atlarımızı kovalamaya başladı. Asker kestirmemek çok önemli arkadaşlar. Boşuna burada zayi olacağına askerlerimi kaçırıyorum. Bakın arkadaşlar. Düşman süvarisini piyadeden kopardım ve hemen karşı saldırıya geçip birkaç tanesini düşürüyorum ve kaçmaya devam ediyorum. Evet, burada ufak bir çarpışma oldu. Geriye doğru çekiliyorum. Ana ordumu buraya doğru sevk ediyorum. Gördüğünüz gibi çarpışma başladı arkadaşlar. Burada sunucu modu diyelim arkadaşlar. Asker sayılarını görüyorsunuz. Hem işçi sayılarında hem asker sayılarında ciddi avantajımız var. Atlarımı mızrakçı askerlerinden kaçırıyorum. Okçularımın öncülüğünü aslında mızrakçı askerler yapıyorum arkadaşlar. Ve düşman yenileceğini anlayınca geri çekilmeye başladı. Ekonomimizde baş edemiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karşı saldırıya geçiyoruz. Ve 3 kutsal mekanı da aldığı için pasif olarak müthiş bir altın kaynağı sağlayacak kendine. Bunun farkındayız. Mekanları tekrar ele geçirmemiz lazım arkadaşlar. Düşmanda bulunmaması gerekiyor o yüzden. Burada oduncular olduğunu biliyordum. Askerimi buraya yönlendirdim. Oyuncu hemen kaçmaya başladı askeriyle, işçileriyle. Geri çekiliyoruz ve artık hedefimiz kutsal mekanları kurtarmak arkadaşlar ve şu merkezi ele geçirmek.
需要做些什么？提出建造别进片，来到
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gönderdiğim askerlerle iş rahiplerini öldürdüm ve kutsal mekanları etkisiz hale getirdim. Ve burada birikmeye devam ediyorum. Asker sayıları ve işçi sayıları gördüğünüz gibi. Bir yandan da Blacksmith'ten araştırmalarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi düşman hiçbir Blacksmith araştırmasını doğru düzgün yapmamış. Daha yeni yeni yapıyor. Konuyu ihmal etmememiz gerekiyor.
Evet, ordumu toplayıp şuradan saldırmayı düşündüm arkadaşlar. Burada ekonomi unsurları var ve çit surla çevrili burası ve çok savunmasız. Burayı taş surla kapatmış. Merkez zaten tehlikeli derken düşman da bir karşı saldırı başlatınca beklemediğimiz bir şeydi bu. Kale inşa ediyorum hemen buraya arkadaşlar. Hemen ordumu geri çekiyorum arkadaşlar. Biz düşmana cephe açacakken düşman bize cephe açtı. Şu kanattan saldırma planımdan vazgeçtim. Burada tekrardan büyük bir savaş başlıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Ejderhalarımız, okçularımız üzerine yoğun ilerledi. Atlarımı geri çekiyorum. Muharebeyi kazanmak çok önemli arkadaşlar. Evet, kalemiz de buradan atış yapıyor. Evet arkadaşlar, muharebeyi biz kazandık. Düşman sayısı, asker sayısı çok azaldı. Ve geri çekiliyor. Geride toparlanmak üzere. Tekrardan kutsal mekanları ele geçirmeye çalışıyor. Hızlandırıyorum arkadaşlar. Burada biz de kuşatma atölyeleri inşa ederek düşmana merkezden saldırıp işini bitirmeye çalışacağız. Bir yandan da şu şekilde haritayı yayılmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çit sular çekerek güvenli hale getiriyoruz. Haritanın kaynaklarından istifade etmeye çalışıyoruz.
火箭车等工程师。
Evet, katapultlarımızı yaptık. Buraya da tam merkeze, kutsal mekanın yanına bir kale inşa ederek avantajı elime almak istiyorum. Düşman şu an panik halde çünkü çok dezavantajlı durumda, yani farkında bunun. Katapultlarla binalarını yıkarak adım adım yavaş yavaş ilerleme kararı aldım. Evet arkadaşlar, son çarpışma da burada başlıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düşman son bir saldırı ile katapultlarımı yok etmeye çalışıyor. Ama bütün ordusunu kaybediyor da.
一个建造。
Remleri içeri sokuyorum, koçbaşlarımı. Düşmana katı saldırıyı başlatacakken teslim oluyor ve oyunu biz kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine farklı bir oyun oldu bu. Burada hem İmparatorluk Akademisi'nin de gördük, İmparatorluk Sarayı'nı da gördük. Ne işe yaradığını da anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki yayınımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.